Olarak beni anlamaya çalışıyorsunuz. Ama üçüncü seviye var esasında. Koçtaki birinci, ikinci seviyede koçluk yapamazsınız. Koçlukta yapmanız gereken şey üçüncü seviye. Yani ruh seviyesidir. İnsanla aynı ruhun ikizi oluyorsunuz. Yani dinlerken o siz olmuyorsunuz, tek kişi oluyor. Dinlemiyorsunuz, o oluyorsunuz. Onunla aynı havayı soluyorsunuz. Aynı şeyi düşünüyorsunuz, aynı şeyi hissediyorsunuz. Bu işte en üst seviye dinlemedir. Bununla ilgili mesela benim eşim var burada. Hiç 26 senelik evliyiz. Ona bir koçluk seansı yaptım. Hiç beni ilk defa beni dinledi. İlk defa hayatta beni dinledi. Demek ki o zaman, demek ki dedim ya, çalışıyor. Bir şey yapacağınıza inandığınız zaman yapıyorsunuz. Bir şey inanmadığınız zaman yapamıyorsunuz. Bir şey inandığınız zaman ve istediğiniz zaman kesinlikle sonuçlar elde edebiliyorsunuz. O zaman niye bunları yapmıyoruz değil mi? Esas olay şu esası. Formüller belli ama uygulamada olmuyor. Önemli o. Aynı yetenek gibi yani. İnsan çok yetenekli doğabilir ama bunu beceriye dönüştüremez. Çünkü niye? Pratik yapmaz. Ben yetenekliyim derken o konuda daha fazla şey okuyun. Daha fazla araştırın. Daha fazla kendinizi motive edecek olan kişilere ve bilgilere ulaşmaya çalışın. Bugün baktığınız zaman satışın %80'i ikna. %80'i. %20'si teknik bilgi. Memduh doğru mu öyle mi? Mesela Memduh tamamen sıfırdan yetişmedir. İş adamıdır kendisi. Peynir konusu çok iyidir peynirleri. Değil mi? Sen biraz söyle mesela aslında.
Kesinlikle.
Nasıl bu çalışıyor bu inanç sistemi mesela? Sen mesela çok güzel şey sıfırdan geldin.
Yani 13 sene bahçıvanda çalıştım. Peyniri çok sevdim.
Sevdi.
Kahvaltı istek.
İstek. Evet.
Çünkü Türkiye'de bir kahvaltı Türk kültürü var. Çok severek yaptım. Çok heyecanla yaptım. Dediğin gibi yüzdeler de doğru. Çok da başarılı oldum.
Evet. Tebrik ediyoruz. Evet, hep böyle oluyor.
Çok da başarılı.
Mesela başka çok sevmekler.
Ha, sevmek lazım.
Mesela bununla ilgili ben mesela yıllar Nusret diye bir biliyorum.
Sevmek lazım.
Nusret diye Etiler'de Nusret vardır. Şirketinin %7'sini 11 milyon liraya Ferit Şahenk'e satmıştır. Bilmiyorum okudunuz mu gazetelerde. O adam basit et yapıyor. Günaydın'da çalışıyor. Sonra New York'a, sonra Arjantin'e gidiyor. 20 küsur yaşlarında günde 18 saat sırf etle uğraşaraktan 3 sene sonra o kadar bir paraya sahiptir yani. Etler çamlı topları. Gidip yemeniz lazım. Çok kazık. Yani biraz para biriktirmeniz lazım. <laughs>
Tek çünkü ondan. <laughs> Başka yapan yok.
Efendim? Başka yapan yok. Çok doğru. İşte bu da başka bir şey.
Başka yapan yok.
Mesela bana geliyorlar diyor ki işte nasıl çok para kazanacağım diyorlar. Ben diyorum farklı bir şey yap yani. Farklı bir şey yap. Yani hiç farklı bir yerde birinci olmak çok kalabalık bir yerde üçüncü olmaktan çok daha iyidir yani. Yani dünyada esasında baktığında pazarlama temeli de aynı şeydir yani. Bir yerde birinciysen birinci olacağın bir kategori yaratacaksın. Birinciysen birinci olacağın bir kategori yaratacaksın kendine. Çok fazla şey yaparsan hiçbir şey yapamazsın. Yani insanlar değil mi? İnsan ne oluyor dedik? İnsan aynı anda bir şey düşünüyor. Ne kadar zeki olsa yine bir şey düşünüyor. O zaman insan sizin aklınızda hiç şey düşünemiyor. Değil mi? Yani bugün Taner Özdeş deyince insan aklına hep satış geliyor. Ne yaparsan yapsam satış geliyor. Değiştiremiyorum bunu. İyi o zaman diyorum bari para kazanayım bundan.
Oraya bir parantez de koyalım.
Sadece ekonomik bağımsızlığı kazanmak için çalışmamak lazım. Yani hem ekonomik bağımsızlığını kazanacaksın hem sevdiğin işi yapacaksın. İkisini birden yapabiliyorsan yani çok keyifli.
Doğru. Evet.
Çok keyifli.
Hangisi? Para tarafı mı?
Ya para kazanmak yok o zaman yani yok.
<laughs> Bak şaka yapıyorum.
Sırf ekonomik bağımsızlığını kazanmak için çalışıyorsan zaten hayat senin için bitmiştir. Yani gözlerini kaparsın, vazifeni yaparsın. Akşam 6 olsun evime gideyim dersin. Ama sevdiğin işte böyle bir zaman kaygısı falan yok. Yani ikisini beraber ki en güzel de bir şeydir. Sevdiğiniz bir işle, sen öylesin mesela, sevdiğin bir işle itiraf da ettin, ekonomik bağımsızlığını kazanıyorsun.
Doğru. İkisi birlikte geliyor.
Bu çok güzel bir şey. Evet, sevdiğin işle beraber ekonomik bağımsızlığını kazanırsan her şey, yani aklına gelebilecek her şey daha keyifli oluyor.
Evet.
Bu bir katkı.
Çocuklar formülü verdik. Bunun için lütfen duygulanın.